Ne bekliyor? Yaz aylarında beni ne bekliyor diyorsanız Nazlı Aypak'tan kişisel danışmanlık alacaksınız. O zaman açılır sizin haritanız, didik didik edilir, tarihler verilir, ödevler verilir, gerisi sizdedir. Tamam mı? Şimdi ben bir devam edeyim. Gelelim sevgili Başaklar, yükselen Başaklar veya bu etki 8. evinde olacak olan arkadaşlarım. Şimdi bak, 8. ev biraz önce aslanlara anlattığım gibi sağlık, sağlık, sağlık. Başakların bir maddi ve manevi anlamda detokslanması başlıyor. Satürn geçtiği alanlarda sorumluluk almanızı, ciddi davranmanızı ister. Yani kalkıp da ya ben işte hocam zaten kendi sağlığıma bakıyorum diyorsanız belki de o zaman bu parasal anlamda çalışabilir. Çünkü 8. evin hem maddi hem manevi anlamı var.